Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle BROKKIR'ı inceleyeceğiz. BROKKIR bana kalırsa oyundaki açık ara en iyi tank. Promotion'dan başlayalım. Promotion'lu beş, yani elli level yapıp Promotion'lu beş yaptığınız zaman Hero'yu deploy ettiğinizde bir kare yakınındaki tüm hero'larınıza yüzde on damage taken, yani yüzde on daha az hasar almasını sağlıyor. Ee, eğer freeze donmuş haldeyse bu yüzde otuza çıkıyor. Gear'larına gelecek olursak, Gear'larında eğer bir on dokuzu geçtiyseniz Immortal Set, tabii ki def bonus rolü olmak şartıyla, eğer geçemediyseniz bakalım ne verebiliriz. Eğer geçemediyseniz bir on dokuzu Life Force olabilir. H P yirmi beş verdiği için. Onun dışında sağ setini muhakkak Guardian set yapın. iki H P bonus, bir def bonus olmak şekilde ya da üç H P bonus olacak şekilde. Skill'lerine gelecek olursak Basic atak dümdüz vuruş yapıyor moba. Ee, pasifi yüzde on üç şansla önündeki iki mobu, yani range'indeki iki mobu freezeliyor, donduruyor. Eğer BROKKIR donmuş haldeyse bu şans, e, bu yüzde, bu yüzdelik on üçten yirmiye çıkıyor. Pasifi ise Hero'yu ölümsüz yapıyor. Hero öldüğü zaman aslında ölmüyor. Bir iceberg oluşuyor etrafında. dokuz saniye boyunca bu, e, buz devam ediyor. Bu süreçte de healer'ın hero'nun canının toparlanmasını sağlıyor. Bu özellik Guild War'da özellikle Isolde buff'ını ve Vortex'te üçünü bir araya koyduğunuz zaman muhteşem çalışıyor. Denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Ultisi ise e, Hero'yu dokuz saniye boyunca tıpkı biraz önceki pasifteki gibi donduruyor. Bu süreçte H P'sini fullüyor. Bunlarına gelecek olursak Awaken bir olduğunda BROKKIR ultisini açıp kaybolduğunda etrafındaki beş mobu donduruyor. Awaken iki olduğunda dümdüz bin iki yüz H P'si artıyor karakterin. Awaken üç olduğunda, e, karakter donduğu zaman almış olduğu H P, e, healing ve kalkan yüzde yirmi artıyor. Awaken dört olduğunda aldığı tüm hasarlar yüzde sekiz daha düşüyor. Awaken beş olduğunda da pasifi, e, yüzde yüz gelişiyor. E, o da şöyle oluyor. Karakter hero öldüğünde bir iceberg oluşuyor. Pasifi buydu. Sonrasındaki yeniden dirildiğinde yüzde yüz canla diriliyor hero.
Artifact'ına gelecek olursak Hero'nun, ben Oleg Wall kullanıyorum eski adıyla. Şimdiki yeni adı Best in Ring oldu. Bunu vermiş olduğu özellik e, karakterin bloğunu üçten dörde çıkarıyor. Artı bir blok katıyor. Aynı zamanda damage reduction veriyor. yüzde dört e, hem fiziksel hem büyü hasarını yüzde dört e, düşürecek şekilde ve bu dört dört keze kadar da stackleniyor. Üzerine biniyor. Toplamda yüzde on altı bir damage azaltımına gidiyor. BROKKIR tanıtımı bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.